Merhaba tekrardan. Ofiste olduğum için kısa bilgilendirme videosu çekmek istedim. Vakitlerimizi değerlendirelim. Şimdi bana en çok gelen sorulardan biri sıfır olanlar var, orta seviye olanlar var ama hepimizin derdi ortak. Yani İngilizce konuşmak ve bir diğer problem de evet ben kelimeleri biliyorum, hatta işte seviyem B1, B2 ya da işte A2'yi bitirdim gibi ama konuşma anında kelimeler aklıma gelmiyor. Hep aynı şeyleri konuşuyorum, çok basit konuşuyorum diyenler için. Aslında minik bir ders gibi gideceğim. Bilgilendirme amaçlı hem de size bir yol haritası olması açısından. Çünkü ben kendim için şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi ilk videomu izleyenler biliyor. İngilizceyi ilkokul 2'deyken bir kursa verilmemle başlayan sürecimde öğrendiğim kişi aslında ana dili Almancaydı. Ama buna rağmen ben üniversiteye geldiğimde konuşamıyordum. Ve hani İngilizce öğretmenliği mezunuyum. Yıllarca İngilizce kitapların içinde yüzmüşüm. Bilmediğim gramer yok, bilmediğim konu yok. O zaman niye konuşamıyorsun? Yani kendimi tanıtamaz bir durumdaydım. Sonrasında şunu gördüm, aynısı. Birisi bana bir şey söylerse devamını getirebiliyorum. Ya da örnek bir şey duyarsam benzer bir cümle yapabiliyorum. O kadar kötü değilim. Ama sıfırdan atıyorum ne denir mesela, sebzeleri sence yıkamalı mıyız? Yani bu konuda konuşamazdım oturup. Şimdi sorsanız oturup 40 dakika konuşabilirim. Ama yine de kendimce bazı taktikler geliştirdim. Sonrasında da bunu yine öğrencilerim üzerinden deneyerek devam ediyorum. Şimdi gelin bir bakalım. Eğer ki siz de bu İngilizce konuşma serüveninde kaybolduysanız nereden başlamalıyım, hangilerini yapmalıyım, hangileri çöp bilgi gibi şöyle bir sistem var. Evet, bir sürü İngilizce kitabı var. Hiçbir şekilde kötü bir şey demiyorum hiçbirine. Ama bence İngilizce kitaplardan çalışmak birazcık daha sınav İngilizcesine kayıyor. Yani örnek vermem gerekirse reported speech diye bir konu var. Aktarım cümleleri, işte hoca dedi ki işte benim çalışmam gerekiyormuş gibi aktarım cümleleri. Biz bunu günlük hayatta o gramere uyarak kullanmıyoruz. Çok fazla gramerine uymuyoruz bile. O yüzden kitaplardan ziyade biraz daha konuşmamıza bakmamız gerekiyor. Hadi gelin neler öğrenmemiz gerekiyormuş şöyle bir bakalım. Şimdi dosyama gelirsek eğer İngilizce konuşmak için neler yapmalı? Şu an gerek sıfır olsun, orta seviye olsun hiç fark etmez. Ben tüm öğrencilerime aynı sıralamayı yapıyorum. Hepsi bıktı artık. Şimdi bir numarada üzgünüm ki tense'ler çok iyi bilinecek. Yani zamanlar. Bunu benim videomdan çalışabilirsiniz. Diğer öğretmenler, her yer tense videosu dolu ama eğer ki siz şu bir gerçek, dün gittim, bugün gideceğim, keşke gitseydim, işte dün bu saatlerde oraya gidiyordum. Bunları demeyi bilmiyorsanız ve bunların arasında hızlı geçişler sağlayamıyorsanız konuşmamız her zaman aksayacak, yavaş olacaktır. Çünkü içeride hep düşünüyoruz. Acaba doğru cümlemi kuruyorum, acaba bu muydu diye. Bu düşünce de bizi yavaşlatacak. O yüzden bence en temizi tense'leri bir şekilde halletmek. Benim videomda 10 dakikalık videomdan yararlanabilirsiniz. Ya da kendi hoşlandığınız, anlatımını beğendiğiniz bir hoca yardımıyla da tense'ler konusunu kapatabiliriz. İkincisi ise kalıplar. Bir kere kalıp bilmek çok önemli. Neden? Çok basit bir örnekte size göstereceğim. Örneğin benim seviyem A2, ortalarda bir yerde yüzen bir öğrenciyim.
Ben diyorum ki mesela I like my job. İşimi seviyorum. Bu cümle ne? A2. Eğer ki ben bunu örneğin bir iş mülakatında ya da kendimi göstermek istediğim bir yerde bir üst seviyeye çekmem gerekiyorsa ama çok da böyle aylarım yıllarım yoksa o zaman ne yapıyorum? Kalıp öğreniyorum. Kalıpları son videomda da bahsetmiştim. Benden isteyebilirsiniz. Kendi kalıp notlarımı iletiyorum ücretsiz bir şekilde. Bunu seve seve yapıyorum. Çünkü herkese yardım etmek, herkesin bu problemini çözmek istiyorum ama tek kişiyim. Elimden bu kadar geliyor. Bu cümleye hadi gelin bir kalıp ekleyelim. Mesela kalıbımız in terms of kalıbı olsun. Öğrencilerim zaten Yağmur Hoca 1, in terms of 2. Hep bu kalıbı kullanıyorum onlarda da. In terms of ne demek? Açısından demek. Şimdi ben bu cümleyi in terms of kattığımda ne olacak? Açacağım. İşimi seviyorum ama ne açıdan işimi seviyorum? I like my job. İşimi seviyorum yazdım. In terms of yazdım. In terms of ne açısından işimi seviyor olabilirim mesela? Fırsatları, bana sunduğu imkanlar açısından olabilir. Opportunities. Hop, buradan yeni kelime de öğrendim. Opportunities, olanaklar, fırsatlar, imkanlar demekmiş. Cümlem ne oldu? Hemen bir üste çıktı. B1 olduk. Bunu istersem daha da uzatabilirim. Böyle yine uzatma çalışmaları da yapacağız ama benim amacım şu an sadece size kalıp bilmenin önemi, kalıp bilmek beni nereye taşır? Eğer ki in terms of'u bilmeseydim bu cümle I like my job olarak kalacaktı ya da ikinci bir cümleye geçecektim. Cümlelerinizi ne kadar uzun tutarsanız o kadar profesyonel görünürsünüz, daha akıcı görünürsünüz. Üçüncü yapmam gereken şey bağlaçlar. Bağlaçlardan kastım and, but, because değil, or değil. Bunlardan artık biraz sıyrılmamız gerekiyor. Bağlaçlar da yine dosya olarak bende mevcut. Üst düzey bağlaçlar. Ne olabilir? Öyle çok ahım şahım şeyler değil. Although, rağmen, işte however, ancak, işte due to, dolayısıyla, nedeniyle ya da başka ne olabilir? Thanks to sayesinde. Bunun gibi birazcık daha konuşma anında benim cümlemi tutup devam ettirebilecek şeyler gerekiyor. Mesela however, ancak, but'ı artık atın, but demeyin, onun yerine however deyin gibi gibi. Yani değişiklikler sağlayın olduğunca. Bunlarla da yine cümlenizi durdurmadan uzun cümleler kurabiliyorsunuz. 4 numaramda sonuncusu ama bence en önemlilerinden biri iç içe cümleler. İç içe cümleler deyince herkeste şöyle bir durgunluk olabiliyor. İç içe cümle ne diye hemen gösteriyorum. İç içe cümleler dediğimiz aklımıza relative clause'lar gelebilir. Yani aslında böyle deyince herkes biliyor. That'ler, which'ler, who'lar, whose'lar, whom'lar gibi gibi. Bunlar. Bunlarda da ben that için çok kolay bir yol söylüyorum öğrencilerime. Hemen buraya da yazalım. Şimdi that'li cümleleri kurmanın bir sürü farklı yolu var. Ama that'in en basit düzeyde bir iki tane anlamını bilsek sıfır olsanız da yeterli. O yüzden lütfen geçmeyin. That'in olan anlamı var. Bir de ki anlamı var. En sık kullanılan. Evet, başka anlamları da var. Şu demek olarak da mesela anlamı var. Ama benim şu an iç içe cümle yapmak için bilmem gereken iki anlam olan ve ki anlam. Şimdi bakıyorum, olan için formülü yazıyorum hemen.
Ana malzeme açıklayacağım. Ana malzeme ne demeyelim, sakin olalım. Ana malzemeyi koydum. That'i koydum. Sonrasında özellikli cümlemi yazdım ve kalan cümlemi yazdım. Şimdi mesela diyorum ki turuncu saçlı olan kadın, bakın olan kelimesi geçti. Siz Türkçe'de bunu turuncu saçlı kadın da diyebilirsiniz ama içten içe o cümlede olan olduğunu da biliyoruz. Turuncu saçlı olan kadın benim İngilizce öğretmenim. Şimdi bu cümleye bakıyorum. Ana malzemeden kastım ne biliyor musunuz? Neyden bahsediyorum? Yani bir kadından mı, bir evden mi, bir şehirden mi, bir hayvandan mı? Bakıyorum burada ana malzemem kadın. O zaman önce onu alıyorum. The woman, hemen that'imi koyuyorum. The woman that. Şimdi özellikli cümlem. Bu kadının özelliği turuncu saçlı olması mıdır sizce? İngilizce öğretmeni olması mıdır? Şimdi diyebilirsiniz ki yok, ikisi de özellik. Evet, mantıklı. Ama benim burada bastırarak söylediğim bir özellik var. O da turuncu saçlı olan. Ama eğer ki özellikli cümle ve kalan cümle arasında ne denir, ikileme düşüyorsanız o zaman olan kelimesine yakın olan kısmı tercih edin. Ana malzemenin sol tarafındakini. Ana malzemenin sol tarafındaki de turuncu saçlı kısmı. O zaman hiç özne koymadan, çünkü that'ten sonra özne kullanmıyorum. The woman that has, sanki hani orada she varmış gibi. The woman that has orange hair diyorum. İkinci cümleme geçerken de şimdi normalde ne diyordum? O benim İngilizce öğretmenim. Ama that olduğu için cümlemde özne kullanmıyorum. Direkt am is are'dan başlıyorum. Is my English teacher. Bitti bu kadar. Bir tane daha yapalım ama lütfen bunu siz yapın. Videoyu durdurun. Sonrasında cevabına bakın. Diyorum ki büyük olan araba ne diyelim? Büyük olan araba hızlı gider. Şimdi burada ana malzemem ne? Araba. Arabadan bahsediyorum. The car, siz durdurup yapıyorsunuzdur umarım burada. That'le bağladım çünkü formülüm gözümün önünde. Özellikli cümle. Özellikli cümleyi bulmak için ne demiştim? Olan kelimesinin sol tarafına bakacağız. Sol tarafına baktığımda özellik neymiş o zaman? Büyük olması. The car that is big hızlı gider diyeceğim. Hemen gideri yazıyorum. Goes fast. Bu kadar. Alın size üst düzey cümle. Bunu yapamayacak olan kimseyi tanımıyorum. Yani hiç İngilizce bilmiyor bile olsanız eğer bu videoda denk geldiysek öncelikle hello. İkinci olarak da gayet de yapabilirsiniz. O kadar zor şeyler değil. En kolay şekilde anlatıyorum. Bakın formül cepte. Bu kadar. İkinci anlamına gelirsem, that'in ki anlamına gelirsem de onun içinde aslında inanç kelimelerini bilmeniz gerekiyor. Yani işte inanıyorum ki, eminim ki, bunlardan sonra hep cümle getireceğiz. İşte sanıyorum ki, Ya da işte şaşkınım ki şöyle şöyle oldu gibi. Bunlardan sonra hep cümle gelecek. Mesela inanıyorum ki bu yaz İngilizce konuşacağım. Şimdi burada nasıl kurarım bu cümleyi? Önce inanıyorum ki, inanmaktan sonra ki anlamına gelen that'i getireceğim. I believe that, bakın giriş çok havalı oluyor. I believe that gibi. Bu yaz İngilizce konuşacağım. Kim konuşacak? Ben. I. Ne yapacağım? Konuşacağım. Konuşacağım. Orada gelecek zaman var. Hisset onu. I will speak English this summer. Kim ne yapıyor sonra? Burada oldu kural bize. Kim ne yapacak sonra aslında. İşte aslında bu kadar. Şöyle bir uzaktan bakalım, çok işiniz var mıymış İngilizce konuşmak için? Hayır, kesinlikle yok. Yani ben yıllarımı boşa harcadım. Evet, şu an çok iyi konuşuyorum ama keşke o kadar kitapların içinde boğulmasaymışım. Tabii ben İngilizce öğrenirken bu kadar şeyler yoktu. Üst komşuya çıkıyorduk sormak için. O yüzden şu anda aslında bilen birinden ve bunun üzerine 10-15 senesini harcamış birinden sadece şu dörtlüyü öğrenseniz konuşmak için, en azından başlangıç için gayet de yeterli. Çünkü şu da var. Hep aynı işte ben okula giderim, ben öğrenciyim, işte bugün hava güzel. Hep böyle basit cümleleri kurduğunuzda tatmin olmuyorsunuz. Yani şöyle bir örnek vereyim. Spora gidiyorsunuz diyelim. Ama yeni başladığınız için sadece 200 gram verebiliyorsunuz. 200 gramı görüp kim mutlu olmuş ki? 10 kilo verdiğinizi görmek istersiniz. O zaman daha motive olursunuz. İngilizce de aynı şekilde. Eğer ki ben böyle kendimi şakıtıyor gibi hissetmezsem bir yerden sonra demotive olmaya başlayacağım. Zaten işte yapıyorum ama çok kısa cümlelerim, hala kötü cümlelerim, işte hala video izliyorum, YouTuber'ları izliyorum ama anlamıyorum gibi. O yüzden bence odak şurada olmalı. Şimdi çok kafanızı şişirmek istemiyorum. Çünkü kısa bir video olacak demiştim. Şöyle bir özet çekelim. Ne yapıyormuşuz? Tense'leri bilmiyorsan benim videomdan, 10 dakikalık videomdan kanaldaki gidip tense'leri öğrenebilirsin. Onlar cepte olduktan sonra bence tense'leri piramit yapmayı da unutma. Piramit metodumla beraber. Sonra kalıplar. Eğer ki kalıplarda kalıpları ben nereden bulacağım, ne kalıbı diyorsan bana mesaj atıyorsun. Videonun altında iletişim bilgilerim var. Ben ücretsiz olarak mail adresinize ya da WhatsApp'a kalıpları gönderiyorum. Yaklaşık dosyanın içerisinde 50 tane falan örneklerle beraber kalıp olması lazım. Onları kendiniz bölüp çalışıyorsunuz. Yine bu in terms of'lar falan var içerisinde. Bağlaçlar. Bağlaçlarda da yine aynı şekilde dosya olarak mevcut. Bağlaçlar yazdığınızda da Google'a çıkar. Ama eğer direkt almak istiyorsanız hocam ben kalıplar ve bağlaçları sizden rica ediyorum. Bitti. Yine videonun altında iletişim bilgilerim var. Ücretsiz, tekrar söylüyorum. İç içe cümleler. İç içe cümleler yapmayı ben zaten YouTube videomda anlatacağım. Ama şimdilik sadece bakın şu 5 dakikada anlattığım yeri bilseniz bizim için çokça yeterli. O yüzden İngilizce konuşmak için tense'ler, kalıplar, bağlaçlar, iç içe cümleler. Bunlar çok iyi bilinecek. Gün içinde bunlarla pratik yapabilirsiniz. Bunları günlere bölebilirsiniz. Örneğin ben pazartesi günü tense'lere çalışacağım. İşte çarşamba günü kalıplar, cuma günü bağlaçlar, hafta sonunda iç içe cümleler şeklinde. Her gün saatlerce çalışmanıza gerek yok. 10 dakika, 15 dakika ayırsanız da bu iş gayet okey. Buna çalışırken de mesela piramit metodunda, piramit metodunu bilmeyenler için şöyle kısaca bir anlatıp gideceğim.
Ne yapıyorduk piramit metodunda? Çok güzel çizdim. Piramitimi 3'e bölüyorum. 1, 2, 3 diye numaralandırıyorum. Bu tamamen dikkatiniz dağılmasın diye kalemle takip etmek için. Yoksa piramit metodu diye bir şey yok. Oturduğunuz yerde cümle yapıyorsunuz. Ama kalemle piramidi takip ettiğimizde odağımızı buna veriyoruz. Bazı videolarımda piramit metodu çok saçma diyenler olmuş. Kibarlığımı bozmak istemiyorum ama ben de tabii ki deli değilim. Sadece beynimizi bir şeye odaklandırmak için. Yoksa şimdi siz oturduğunuz yerde ben iyiyim, ben bugün iyiyim, lan o bana niye öyle dedi lan? Böyle şeyler geliyor. Ama eğer ki kalemi alıp bir figür çizip onu takip ederseniz aklınız dağılmıyor. Lütfen, ben sizin için yapıyorum. Siz gidip piramit metodu çok saçma. Sen çizme o zaman. Çok saçmaysa. Bir de özellikle İngilizce öğretmenleri yapıyor. Hani arkadaşlar, herkese pastada pay var. Yani savaşta mıyız? Ne bu nefret? Anlamış değilim. Ve piramit metodunu ben tüm derslerimde kullanıyorum. Neyse, çok uzatmayacağım. Birilerine dert olmuşuz gene belli. Şimdi piramidin iki seviyesi var. Şöyle çiziyorum. Şimdi olumlu, olumsuz soru. Bir tane mesela kalıp, kelime, gramer yapısı, artık neye çalışmak istiyorsanız yazmadan. Mesela ben bu piramidi in terms of piramidi yapıyorum, tamam mı? In terms of'u ben bugün öğrenmek istiyorum, kafaya koydum. In terms of neydi? Açısındandı. Şimdi aynı cümleyi olumlu olumsuz soru yapacağım. In terms of kullanarak. Mesela diyeceğim ki işimi olanakları açısından seviyorum. I like my job in terms of opportunities. Olumsuza geldim. İşimi olanakları açısından sevmiyorum. I don't like my job in terms of opportunities. Sonra soru yapıyorum. İşimi olanakları açısından mı seviyorum diyeceğim. Do I like my job in terms of opportunities? Eğer ki birinci aşamada olumlu olumsuz soru yaparken problem yaşamıyorsam hop, ikinci aşamaya geçmeye hak kazanıyorum. Şimdi burada ne yapacağım? Kendimi çok zorlamadan cümlelerimi uzatmaya çalışacağım. Mesela ne diyorum önce? İşimi seviyorum birinci aşamada. I like my job. Sonra uzatmaya geçiyorum. Kalıbım geliyor. Olanakları açısından işimi seviyorum. I like my job in terms of opportunities. Sonra diyorum ki olanakları açısından işimi seviyorum ve iş arkadaşlarımla aram iyi. Çok uzattık ama yaparız. I like my job in terms of opportunities because I have a good relation ya da relationship with my colleagues şeklinde, hani iş arkadaşlarımla iyi bir ilişkiye sahibim diye cümlemi toparlıyorum. Siz ilk etapta daha kısa cümleler de yapabilirsiniz. Örneğin bugün hava güzel, bugün hava güzel değil, bugün hava güzel mi? Sonra uzatmalı cümleye geçtiğimde de bugün hava güzel, bugün hava güzel ve güneşli, bugün hava güzel ve güneşli, bu yüzden dışarı çıkacağım şeklinde uzatmalı cümleler de yapabiliriz. İki aşamalı. Elimize şöyle bir kağıda, hemen örnek göstereyim. Şöyle bir kağıt alıyorsun akşam, piramidi çiziyorsun, iki kolunu da çiziyorsun, olumlu olumsuz soru, uzatmalı cümleler, kalemini de alıyorsun. Bu sadece kafanızı, bak biz şu an piramit yapıyoruz, ha başka bir şey düşünme diye kafanızı piramite yönlendirmek için. Kalemin ucuyla takip ediyorum ama onun dışında piramit çizmeseniz de olur zaten, deli değiliz. Tabii ki piramit saçma, ben de biliyorum ama Eğer ki böyle oturduğunuz yerden cümleleri söylerseniz bir yerden sonra iç sesinizle karışmaya başlayacak. O yüzden takip edebilmemiz için piramit çiziyoruz. Kalemle takip ettiğimizde ne yaptığımıza da uyanıyoruz. Burada okeysek, üst kısımda da okeysek bence geçmiş olsun. Şimdi çoğu kişinin yol haritası belli olur diye düşünüyorum. Aklınıza takılan sorular için Instagram'dan Hello Yağmur Teacher'dan bana bakabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz ya da WhatsApp iletişimimiz var zaten videonun alt kısmında. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere.